Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, cümlelerime sizlere teşekkür ederek baş-, başlamak istiyorum. Sizlerin sayesinde kanalımız her gün daha da büyüyor ve daha da güçleniyor. Biz de sizden aldığımız güçle haberlere daha hızlı bir şekilde videosunu çekip bir an önce size ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu videomuzun konusu okullar bir Mart'ta açılacak mı? Açılmayacaksa neden açılmayacak? Ve sınavlarımız ertelenecek mi? Öncelikle bazı haber sitelerinde ve bazı doktorlarımızın söylediklerini size aktarmak istiyorum. Öncelikle okulların bir Mart'ta açılmayacağını belirtiyorlar. Bunun nedeni ise pandemi nedeniyle kapanan okulların bir Mart'ta açılacağı daha önce duyurulmuştu. Ancak kış aylarının beraberinde getireceği grip mikrobunun da etkisiyle Covid on dokuz pandemi vakalarının da artış göster- göstereceğini öngörerek bir Mart'ta okullar açılmaz diyoruz demiş. Bazı haber sitelerinde ve bazı doktorlarımız bu düşüncelerini ifade ettiler. Bildiğiniz gibi mutasyonlu virüs ülkemize giriş yaptı ve çoğu ilde görülmeye başlandı. Ve mutasyonlu virüsün bulaşma riski ve etkisi daha fazla olduğu için ilerleyen tarihlerde vakaların artabileceği öngörülüyor ve vakalar artabileceği için de okulların bir Mart'ta açılmasının zor bir ihtimal olduğu düşünülüyor. Ayrıca bildiğiniz gibi bugün Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplanacak ve Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nde de bazı kararların konuşulacağı düşünülüyor. Daha doğrusu ifade ediliyor. Öncelikle Covid on dokuzla alakalı kısıtlamaların esnetilmesiyle alakalı konular konuşulacak ve bunun yanında ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerimizin okullarıyla alakalı konular ve üniversiteyle alakalı konular konuşulacak. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bugün yapılacak olan kabine toplantısında okulların durumu ile ilgili yeni kararların çıkabileceğini dünkü açıklamalarında söylemişti. Hürriyet yazarı Abdulkadir Selvi'ye konuşan Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk, bir Mart'ta ilkokulların tüm sınıfları ile sekizinci ve on ikinci sınıflar açılacak. Peki diğerleri sorusuna ise şu cevabı vermişti. Milli Eğitim Bakanımız yapılacak olan kabine toplantısını işaret etmişti. Salgın sürecinde yüz yüze eğitimle ilgili kararlar alınırken ülke ölçeğinde değil, yerel ölçekte adımların atıldığı ve okulların açıldığı uygulamaların Avrupa'da, Amerika'da ve dünyanın pek çok ülkesinde başarıyla sürdürüldüğünü görüyoruz. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın önceki hafta kabine toplantısının ardından ifade ettiği gibi salgının seyrine bağlı olarak her ilin kendi koşulları doğrultusunda yüz yüze eğitimle ilgili kararı nasıl alabileceği konusunu bu haftaki kabine toplantısında yeniden değerlendireceğiz. Yine Bilim Kurulu'nun ve Sağlık Bakanlığı'nın ortaya koyduğu verilerle bizim eğitime ilişkin ortaya koyduğumuz verilerin mukayeseli olarak ele alınması söz konusu olacak. Milli Eğitim Bakanımızın yaptığı bu açıklamalardan sonra bugünkü kabine toplantısında okulların açılıp açılmayacağı veya sınavların ertelenip ertelenmeyeceği gibi konuların da konuşulacağını bizler düşünüyoruz.
Şu an için ilk konuşulacak konu bizlerin anladığı kadarıyla okulların bölgesel olup bölgesel olarak açılıp açılmayacağı konuşulacak ve bir karara bağlanacak. Peki bölgesel olarak açılıp açılmama ne demek? Mesela bir ilde vaka sayısı azsa o ilin valisi şöyle bir karar alabilecek. Tabii ki geçmiş verilere dayanarak son bir gün iki gün değil ama son bir hafta iki hafta içindeki vaka sayısının değişimi, artışı azalışına bakarak eğer vaka sayısında bir azalış varsa ve riskli bir sayıda değilse o ilin valisi okulların açılması kararını alabilecek. Okullar açıldığı için de sınavlarımızı olacağız bizler. Peki başka bir ilde vakalar artıyorsa, artış göstermiş ve riskli seviyelere ulaşmışsa ya da ulaşacaksa o ilin valisi şöyle bir karar alabilir. Diyebilir ki benim ilimde vakalar riskli sayıya ulaştı ya da ulaşacak gibi gözüküyor. Onun için ben benim ilimdeki okulları açmıyorum ve sınavları erteliyorum diyebilecek. Bugünkü toplantıda Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında bu karara bağlanacak. Bizler kabine toplantısı sonrasında, gerçi Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca da şöyle bir açıklama yapmıştı. Okulların yüz yüze eğitime başlamasını riskli buluyoruz demişti. Daha ileri bir tarihe işaret etmişti. Bugünkü kabine toplantısı sonucuna şu kararlar çıkabilir. İlk karar olarak Milli Eğitim Bakanımız her il kendi kararı alarak okullar açıp kapayabilir diyebilir. Bu da ne demek? Eğer bu karar alınırsa sınavları olup olmayacağımız iller bazında belli olacak. Yani genel bir şekilde sınavlar olacaksınız ya da olamayacaksınız diyemeyeceğiz size. İl il karar, karar vereceğiz. Ama Milli Eğitim Bakanımız çıkıp şu açıklamayı yaparsa, Sağlık Bakanımız ile ortaklaşa bir karara vardık ve okullarımızın bir Mart'ta açılmasını riskli bulduğumuz için okullarımızı bir Mart'ta açmayacağız derse, o zaman şunu kesin olarak söyleyebiliriz. Okullarımız bir Mart'ta açılması riskli ise sınavlarımız da bir Mart'ta yapılmaz. Zaten okullarımızın yüz yüze açılması riskli ise sınavlarımızın yüz yüze yapılması riskli olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Ondan bu çıkarıma varabiliriz. O zaman okullarımız bir Mart'ta açılmazsa sınavlarımız ertelenir ve daha sonraki tarihlerde yapılabilir. Tabii ki bu yine vakanın seyrine göre değişebilir. bir Mart'ta okullar açılmayacak denirse Mart'ın sonu olabilir, Nisan olabilir, Mayıs olabilir. O tarihlere ertelenebilir. Bir de bazı arkadaşlarımız çok sordu. Hocam ben dokuzuncu sınıfım, onuncu, on birinci sınıfım ya da altıncı, yedinci sınıfım, beşinci sınıfım. Bize okullar hangi tarihte açılacak? Şu an resmi açıklamalardan yola çıkarsak okullar bir Mart'ta tüm ilkokul seviyelerine sekizinci ve on ikinci sınıflara açılacak. Eğer her şey istenen düzeyde giderse bizler kademeli bir şekilde açılacağız. Yani Mart'ın birinci haftasında bu kademeler açılacak. Mart'ın üçüncü haftası, dördüncü haftası ya da Nisan'ın başı gibi diğer sınıflar açılabilir. dokuz, on, on birinci sınıflar, beş, altı, yedinci sınıflar açılabilir. Tabii ki vaka sayıları düşerse, azalarak azalarak seyrederse, vaka sayıları artarsa zaten okulların tekrardan kapanması gündeme geleceği için diğer sınıf kademelerinin açılması da gündeme gelmez. Hatta açılmış olan okullarda tekrardan kapanabilir diyebiliriz. Bu biraz süreçte verilebilecek bir karara benziyor. Onun için süreci takip etmemiz lazım. Süreçteki açıklamaları takip etmemiz lazım. Ve bu açıklamaları ben sizler için an be an videosunu çekip sizlerle paylaşıyorum. Siz de bu videolara hızlı bir şekilde ulaşmak istiyorsanız Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Twitter'da yoğun bir gündem oldu. Lise öğrencilerimiz sınavlarımızın iptal olmasını istiyorlar ve günlük bayağı hashtag açıp bayağı da mesaj atıyorlar. Ben ayrıca buradan lise öğrencilerimizin taleplerini bir kez daha duyurmuş olayım. Lise öğrencilerimiz sınavlarımızın şu an olmasını istemiyorlar. Çünkü pandemiden kaynaklı haklı olarak kendilerinin korkuları var. Virüs bulaşması ihtimaline karşılık sınavların daha sağlıklı bir ortamda, daha içlerine sinerek olmasını istiyorlar ve konuların biriktiğini düşünerek biraz daha fazla çalışıp yüksek bir puan almak istiyorlar. Ben de buradan öğrencilerimizin taleplerini iletmiş olayım. Ama şunu da net bir şekilde söyleyebiliriz öğrencilerimiz. Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız ve devleti yönetenlerimiz öncelikle kesinlikle sizlerin sağlıklarını çok önemsiyorlar. Bunu kesin bir şekilde söyleyebiliriz. Öncelik öğrencilerimizin sağlığı. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde diğer ülkelerde okullar hemen kapatılmamıştı ve ülkelerdeki vaka sayısı artmıştı. Bizde ise vakanın ilk çıktığı günden itibaren direkt okullarımız tatil ilan edilmişti. Bu ne demek? Bizim Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız ve devlet yöneticilerimiz öncelikle sizlerin yani öğrencilerimizin sağlığını çok önemsiyorlar. Merak etmeyin, okullarımız bir Mart'ta açılacak denildi. Ama vakalar riskli boyutlara ulaşırsa ve sizler için risk oluşturursa merak etmeyin, okullarımız kesinlikle tekrardan tatil olur, uzaktan eğitime geri döner. Lütfen bunu merak etmeyin. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız ve devlet yöneticilerimiz kesinlikle sizlerin sağlığını çok önemsiyor ve şimdiye kadar alınan kararlar da bunu zaten ortaya döküyor. Sizler kafanızı hiç yormayın. Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız öncelikle sizin rahat bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sınava girmenizi öngörüyor. Bildiğiniz gibi ülkemizde aşılar da geldi ve öğretmenlerimiz de bu ayın sonunda aşılanmaya başlayacak. Öğretmenlerimiz aşılanmaya başladıktan sonra ülkemizdeki eğitim anlamında konuşuyorum, artık bir bağışıklık kazanmış olabileceğiz. Tabii ikinci dozu olduktan sonra bunu söyleyebileceğiz. İnşallah öğretmenlerimiz yani bizler de aşı olduktan sonra okullarımız daha sağlıklı, daha güvenilir diyebileceğiz. Yani şunu demek istiyorum gençler, sevgili gençler. Bu bir süreçte verilecek kararlar. Şu an için resmi açıklama şu. Resmi açıklamaya bir kez daha değinmek gerekirse bir Mart okullar belli kademeler için açılacak ve on dokuz Mart'a kadar yapılmayan sınavlar yapılmış olacak. Şu ana kadar yapılan resmi açıklama bu. Ama bugünkü kabine toplantısında farklı bir karar çıkabilir. Bugünkü kabine toplantısında farklı bir karar çıkmasa bile bir Mart'a kadar önümüzde iki haftalık bir süreç var. Bu iki haftalık süreçte eğer vaka sayıları riskli boyutlara ulaşırsa okulların tekrardan kapanma yani bir Mart'ta açılmama ihtimali göz önüne alınıp gündeme gelebilir. Yani bu an, şu an, bugünkü yapılacak olan kabine toplantısında okullarla alakalı mesela okulların açılması kararı değişmedi. Ama bir hafta sonraki vaka sayılarındaki artıştan dolayı bir hafta sonra şöyle bir karar çıkabilir. Okullarımız açılacaktı ama artan vakalardan dolayı okulların açılma kararını iptal ettik. Daha geç bir tarihe erteledik. Kararı çıkabilir. Bildiğiniz gibi koronavirüsün mutasyonları da ülkemize geldiğinden beri bizler açıkçası vakaların hangi seviyede seyredeceğini ya da hangi seviyede kalacağını tam bilmiyoruz. Bulaş riskinin arttığını biliyoruz, fazla olduğunu biliyoruz. Zaten devlet yöneticilerimiz de gerekli tedbirleri, kısıtlamaları aldığını zaten biliyorsunuz. Onun için süreçte verilecek kararlar önemli. Sizler de tekrardan dediğim gibi süreçte verilecek olan kararları bir an önce öğrenmek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ben yeni kararlar çıktığı anda direkt sizlere haber ediyorum. Videosunu çekip sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Sizler de tekrardan teşekkür ederiz. Kanalımıza büyük destek verdiğiniz ve abone sayısı olarak, yorum olarak bizlere verdiğiniz desteği her şekilde hissettirdiniz. Sizlere tekrardan teşekkür ederim. Tekrardan e, videolara paylaşacağımı, son dakika haberlerini pay- sizlerle paylaşacağımı söylüyorum sizlere. Sizler de bu son dakika haberlerine ulaşmak için, bir an önce ulaşmak için kanalımıza lütfen abone olun. Bizleri yorumlarda atın. Ayrıca ben yorumlarınıza tek tek dönüyorum ve sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Sizlerin için rahatlatmaya çalışıyorum. Sorduğunuz soruların her birini tek tek önemsiyor ve sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, kanalımızda son dakika haberleri tekrardan söylüyorum, an be an paylaşılacak. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Ve kendinize dikkat edin. Sağlığınızı çok önemseyin. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Tedbirlere uyun. İnşallah okullarımızda yüz yüze eğitime sizlerin de rahat edeceği bir şekilde başlayalım. Başlamış oluruz diyelim ve sözümüzü tamamlayalım. Kendinize dikkat edin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda daha güzel haberlerle görüşmek üzere.